Göz. Tamam.
Tek göz bu şey değil miydi ya?
Ne?
Illuminati değil miydi?
Abi işte artık açılıyorum. Enes Orhun Illuminati'ci. <laughs>
Tamam abi, ben onların hemen grubuna, ben onlardan olmak istiyorum.
O zaman tamam.
Ama adamlar dünya yönetiyorlar ya.
Abi sıkıntı yok ama kan vermem falan gerekiyor.
Sıkıntı yok abi, verelim ya.
Kolumu veririm de.
Ne, ne, sen ne diyorsun ya?
Abi şimdi bir şeyin gerçekten heves mi, hedef mi olmasını anlamak için şuradaki aşamaların hepsinin olması lazım. Tek göz. Bu da tamamen bu metot da bu format da bize ait. Hani akılda kalıcı bir format olsun diye. Mesela birincisi bir kere tanımlanabilir olması lazım. Tanımlanabilir. İnşallah yazmışımdır.
Abi öyle yapıp yapman yerine alt alta yazsan daha da mantıklı olur biliyor musun?
Tanımlanabilir.
Tek gözü şey yap, alta doğru yaz.
Bak T'yi üstte yaz tanımlanabilir.
Bak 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 bak.
Büyük harflerle.
Bir işi yanlış yaptık.
Abi evet.
Tek göz
Anlamıyorum.
Evet, istişareyi her zaman açığız.
aşağıya doğru yaz.
Bir dakika böyle.
Ha diyeceğim buydu işte.
Heh. Ama ne kendimizi yoruyoruz ya? Tanımlanabilir olmak.
Sen yoruyorsun kendini biz ne?
Heh. Tanımlanabilir olmak.
Bakamaz.
Şimdi bu çok önemli bir şey. Şimdi ben bir ev alacağım. Tamam. Nasıl bir ev? Ulan müstakil mi? Doğru mu? Ondan sonra üç artı bir mi? bir artı bir mi? Triplex mi? Dupleks mi? Doğru mu? Sen bunu kafanda canlandırıyorsun. Her canlandırdığında farklı bir ev canlandıracaksın. Peki şunu söyleyeyim. Rastgele düşündüğün şeyler hayatında nasıl olur? Rastgele olur. Ama sen hedefini net bir şekilde belirlersen ne olur? Net olur. Biz burada bile mesela başlarken ne diyoruz? Bu ay kaç lira kazanırsan mutlu olursun. Herkese sorduğumuz bir soru, doğru mu? Hani şunu demiyoruz. At kafadan ye demiyoruz, doğru mu? İşte veya da diyor ki üç beş arası kazanırsan mutlu olurum. Biz ne diyoruz? Tamam diyoruz mu demiyoruz. Net ol diyoruz. üç mü beş mi? Net ol. Doğru mu? Tanımla yani. Doğru mu? Umarım bu sorular rastgele değil yani. Yani o yüzden sen hayatta eğer net olursan hayat da sana net olur. Aslında var ya, hayatta şöyle bir şey biliyor musun? Aslında Allah'ın cömert olduğunu, el adil olduğunu hepimiz biliyoruz, doğru mu? Allah şimdi buradan dağıtıyor aslında. Ama net isteyene veriyor aslında. Allah'ım bana ver, nasıl verirsen ver. Tamam, nasıl versin yani? Doğru mu? Öyle değil mi abi yani?
Ne istediğimi bileceğim.
Ne istiyorsun? Nereden gelecek? Allah'ım bana on bin lira ver. Lan tamam da nereden versin? Piyangodan mı versin? Bir işten mi versin? Ek bir işten mi versin? Biri gelip sana mı versin? Yolda mı bulacaksın? Değil mi abi?
Biri ya hak deyip atacak hali yok çuvalına.
Ha? Yani sen diyeceksin işte net tanımlayacaksın bak duada bile bak.
Para değil abi.
Mesela kadının biri şöyle, şöyle dua ediyormuş. Allah'ım bana bir hoca nasip et. Yani hoca ile evleneyim. Ama tabii onun aklına geçen imam. Ama kimle evleniyor? Beden eğitim hocasıyla. O da hoca mı? O da hoca. Ama net bir şey söylese biraz daha tutturabilirdi yani. Birincisi tanımlanabilir olmak. Yani o yüzden mesela bugün hepimiz hedeflerimizi yazacağız ya yeniden. Bir kere kesinlikle net bir hedef olması lazım. Tanımlanabilir. Tanımla. İkincisi erişilebilir olacak.
Mesela şu an benim daha ilk defa başladığım bir sektörde ben şu an bu ay otuz bin T L kazanayım olmaz. Şimdi Yunus Emre abi tamam heyecan, coşku, motivasyon sıkıntı yok. İşi biliyor. İlk ayda ne dedin abi bana ilk ay ne kazanmak istiyorsun dedin?
yirmi bin.
yirmi bin. Ben ne dedim abi? Olmaz dedim.
Olmaz öyle. <laughs>
Erişilebilir olması lazım. Doğru mu?
Ondan sonra kaça razı geldin abi?
sekize dokuza razı olduk ama onu geçtik Allah'a şükür.
on beşe yaklaştı.
on beşe yaklaştık çok şükür.
İlk ayda on beşe yakın para kazandı. İşte burada önemli olan şey ne? Erişilebilir olmak. Bu arada bu sadece bu iş için değil yani. Genel hayattaki herhangi bir şey için de bu böyle yani. Anlatabiliyor muyum? Bugün mesela ben gidip de ben şey diyebilir miyim? Kardeşim yani ben Audi R altı alabileceğim diyebilir miyim? Diyemem yani. Doğru mu yani? Olmaz yani. Aşama aşama yani. O yüzden ilk başta erişilebilir olmak lazım. Ve aslında deminki dediğim muhabbet vardı ya, her eylem bir taştır. Sen ilk başta ufak bir şey hayal edeceksin. Dersin ben Jade oluyorum. Promosyon bir taştır. Abi Jade kazanırsam ben ekibimden Jade de çıkartabilirim. O zaman Jade çıkartmaya odaklanacağım. Lan ben Jade çıkartıyorsam zaten Pearl olabilirim. İki tane Jade çıkarttım Pearl oluyorum. Pearl oluyor. Şöyle ekibimden Pearl çıkartayım. Yani firmanın kazanç planı o kadar basit ki. Tamamen aslında şu hedef mantığına gidersek bütün kariyerlere gideriz. President bile çok rahat olabiliriz aslında. Çünkü Executive'sin, birebir yaptın. Executive. Onlara da birebir yaptırdın, Jade'sin. Ulan onlarınkine de onlarınkine de birebir yap. Bitti, Pearl'sün. Bir sonrakine yap. Safir aşama aşama. Sadece var ya bak, hedeflerin çok net. Şu aşamada olsun. Ve herkesin hedefini takip et. Ortak bir şekilde çalış. Yaparsın. Yani elli tane altmış tane adama gerek yok. Sadece iki tane, dört tane düzgün insan olsun hayatında. Ve hakikaten birbirimize kenetlenelim. Hedeflerimizi ortak bir şekilde ilerleyelim, yaparız. Hiç sıkıntı yok. Ondan sonra zaten ne istiyorsak yapalım. President olduktan sonra zaten salla gitsin zaten. Selman ablanın katla Diamond, Diamond oldu. Doğru mu? Daha ayın on günü falan geçmişti. on günde kazandığı para altı yüz milyar abi. Lan adam on günde altı yüz milyar para çekmiş abi. President ol.
Nasıl oluyor bu ya?
İşte böyle oluyor işte. <laughs> Demek ki bu adam president olsa on günde çekeceği para bir buçuk iki milyon. Lan ben o günden sonra kimseyi tanımam zaten. Doğru mu yani? Bu yani. Ama buraya ulaşana kadar hep birlikte gitmemiz lazım. İkinci aşama gerçekçi olması. Dur. Ha dur. Kontrolün bizde olması gerekiyor. Kontrolün bizde olması gerekiyor. Bu da mesela çok önemli. Yani Abdullah şunu artık sessiz al. Şimdi kontrolün bizde olması gerekiyor. Doğru mu? Şimdi burada biz kendimize bir hedef belirledik. Ama bu hedefi belirlerken de misal örnek veriyorum. Ailemize de bunu söylememiz lazım. Misal örnek veriyorum, akşam da toplantı var değil mi? Biz diyeceğiz ki akşam bizim toplantımız var. Ailede ona göre düzenli olacak. Doğru mu abi? Mesela ben çok ciddi kariyer planlaması yaptığım zaman ben aileme şunu söylüyorum bak. Annemle kardeşime direkt dediğim şey şu. İşte Fatma anne. Diyorum ki beni diyorum bir ay boyunca unutun diyorum. Yani benden öyle çok bir şey beklemeyin. İşte oğlum evde şu eksikmiş şu. Gidin kendiniz alın diyorum. Hani kart burada harcayın. Bana gerek yok. Ama beni rahat bırakın diyor. Çünkü ben bir ay boyunca full kendim buraya vereceğim. Doğru mu abi? İkincisi misalen Hedefimize ulaşmakta mesela bize engel olabilecek şartlar oluşabilir. İşte iş yerinden oluşabilir, patronumuzdan olabilir, arkadaşlarımızdan olabilir. Bunların hepsini çıkartmamız lazım. Misal ben bu sektöre girdiğimde şunu fark etmiştim. Benim hayatımda çok boş insan varmış. Bak, İnanılmaz boş insan varmış. Ha sorsan ondan önce kendime ya benim çevrem var, tanınıyorum. Her gittiğim yere selamlar, selamlar.
Sünger.
Ama ama ve lakin boş.
Süngermiş hepsi.
Sünger. Bir sıktım boş. Bir sıktım boş. Yani ben direkt kafadan diyorum ki ben kafadan bir haftada kırk kişi alırım diyordum. kırk kişi anlattım, bir kişi aldım. Düşün yani. Yok yani. Ama şunu fark ettim. O insanlar aslında benim hayatımda hedeflerime ulaşmamda benim o yolda engelleyen insanlarmış. Mesela ben sunum yapacağım, görüşme yapacağım değil mi? Çocuk bana diyor ki abi halı sahaya gidelim. E seviyoruz, gidiyoruz. Ne yaptım? Çıkarttım hayatımda. İşte mesela birisine dedim gel bir çay içelim. İçiyoruz, konuştuğumuz konular boş boş konular. İşte işte kim kazanacak, kim inecek falan filan. Benim etkimde olan bir şey değil ki zaten. Ben bunu niye konuşuyorum yani? Doğru mu? Veya futbol konuşuyorum. Alakası yok ki. Galatasaray bugün şampiyon olsun, olmasın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam bak.
Gel. Benim için önemli değil ki. Galatasaray şampiyon olunca ben prezident olmayacağım ki abi. Doğru mu? Ha sponsor olursa ayrı ama olmayacağım yani şu an için. Doğru mu? Benim için önemli değil.
Ya da şampiyonlar seni etki etmiyor.
Etki etmiyor.
Senin onu şampiyon olmayı istediğin onu şampiyon yapmıyor.
Ha, ben etki etmiyorum. Ondan dolayı. Veya da daha bir sürü ıvır zıvır problemler. Doğru mu? Bunları çözmek lazım. Değil mi?
Kesinlikle.
Ha. Yani bak mesela kampa gidecektik biz. Bak bu adam gelemedi. Çok istiyordu, gelemedi. Niye? Çünkü kontrol onda değil. Doğru mu?
Evet.
Ama aşama aşama bunları halletmemiz lazım inşallah. Tamam. Dördüncü aşama gerçekçi olması lazım. Yani bu da şöyle söyleyeyim. Yani çok uçuk bir hedefimiz olmaması lazım. İşte erişilebilirler farklı aslında da gerçekçi olmak çok daha farklı yani. Ya bugün misalen ben şunu diyemem yani. Ben abi her gün Enes Oğlu'na takılacağım bu iş sayesinde. Ben bunu yapamam. Fatih bile takılamıyor. Doğru mu abi? Veyahut da ben şunu diyemem. Ya ben bu işten bir yılın sonunda her ay yüz bin T L kazanacağım. Ha, mümkün mü ama şu an mümkün değil. Bu. Şu anki altyapıda mümkün değil. Doğru mu abi? Yani ondan dolayı gerçekçi hedeflerimizin de olması lazım hayatta. Bugün ben oturup ben işte örnek veriyorum sıfır dört artı bir daire alacağım diyemem yani. Benim için gerçekçi bir hedef değil. Yani erişilebilirliği bırak, gerçekçi değil. Ama örnek veriyorum iki artı bir bir evimiz var değil mi benim aldığım? Ben onu üç artı bir yapacağım. Erişilebilirdir ve gerçekçi bir hedeftir. Doğru mu? Yani mantık bu. Veya ben bugün oturup Emerald olacağım diyemem yani. Çünkü daha ben elit olmamışım. Ruby olmamışım. Doğru mu abi? Aşama aşama erişilebilir ve gerçekçi bir hedefimiz olması lazım. Daha sonra bir sonraki aşamamız ölçülebilir olması lazım.
Deminki anlattığım muhabbetin bir özeti. Bugün mesela örnek veriyorum. Ben bu ay işte ne olacağım? Ceyit olacağım. bin puan. Bunu ölçeceksin. Haftalara böleceksin. Görev dağılımı yapacaksın. Mantık bu, tamam mı? Daha sonraki aşamada zaman ki en önemlisi bence. Hakikaten duada bile zamanı belirlemeniz lazım. Bak gerçekten. Hani Allah bana hayırlı bir eş ver. Ama on beş sene sonra verme yani. Anladın mı? Hani bu sene veya bir, bir dahaki sene. Misal örnek veriyorum. Hani net belirlemek lazım. Şimdi ben mesela Ceyit olacağım. Ceyit ne zaman olacağım? on günde olacağım. Hedefimi belirlerken benim bunu yazmam lazım. Veyahut da ben bundan bir sene sonra örnek veriyorum. Orta bir ayarı söyleyeyim. Renault Captur mu oluyor? Renault Captur veya Fiat Egea diyeyim, tamam mı? Fiat Egea alacağım. Mesela bak örnek veriyorum, arabayı yükselteceğiz sen. Ben bu Fiat Egea'yı iki bin yirmi dört işte bir Mayıs'ta alacağım. Bunu yazmam lazım. Mesela biz hedef attık değil mi? Bak hepiniz hedefleri bana attınız. Hiçbirinde tarih yoktu. Var mı? Hiçbirinde yoktu. Doğru mu ben abi? Yoktu yani. Sen yaz, sen yazmadıydın abi bana.
Ne abi?
Sen <laughs> yazdın mı ki abi ya? Sen hiç yazmamışsın. Senin de tarih var, hedef yok.
Burada değildim ya ben ha.
Ha, burada değilim gerçi. Tamam, sen yola çıkmışsın.
Yo buradaydı.
Antalya'daydı.
Benim ajandamda,
Hayır, o hedef yaz dediğimiz de buradaydı.
Akşam yazılıyordu, ben akşam yola çıktım
O akşama yola çıktı.
Gece yola
Onun bir bazı aklı.
ya.
çıktı adam.
Tamam onu bilmiyorum abi.
benim ajandamda yazdığım hedeflerin hepsi bir yıl içerisinde yapmam gereken hedeflerim şeklinde.
Buyur abi. Değil mi abi? Güzel.
Yani bir yıl içerisinde, atıyorum iki bin yirmi üç yılı içerisinde ulaşmam gereken hedefler bu.
Hı hı. Hı hı. Net. Ayın, ayını günde yaz abi kesin.
Aziz abi ulaşamadım biz
Bir yıl olarak yazdım.
Tamam o
abi.
Yani iki bin yirmi üç
Aziz abi nerede?
zaman şey on iki on iki iki bin yirmi üç
olarak
Vay.
veya işte otuz bir on iki iki bin yirmi üç o zaman senin son tarih. Tamam.
İçecek, içecek bir şey ısmarlarsa biz gidelim oraya. Ismarlar mı?
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Biliyorum. Ben de mahsus diyorum ya.
Bak mesela Tahsin Bacak'ın bir hedefi var, tamam mı? B M W üç yüz yirmi almak, tamam mı? Çift turbo dizel falan. Adam abi hedefini yazmış. Demiş ki ben iki bin yirmi ikide bu arabamı alacağım. Bak bunu yazmış. Instagram'da da paylaşmış. Hani tarihte bugün diyorlar ya abi. Bir yıl sonra iki yıl sonra geliyor ya. Abi adam arabayı aldı. on gün sonra tarihte bugün de ne çıktı biliyor musun abi? Paylaştı, araba çıktı. Bak düşün yani. Adam yazmış. Net. Ha bu arada o araba da aklında yok. Çünkü yazalı üç yıl olmuş. üç yıl önce bu hedefi belirlemiş. Bak üç yıl sonra ben bunu alacağım. Hatta diyor ki Ömer diyor. Ben dalga geçerek yazdım o hedefi. üç sponsorum yazdı diyor. Hadi yazar diyor. Belki tutar dedim diyor. Bak düşün.
Ya tutarsa.
Ya tutarsa. Ama adam başka bir araba alacaktı. Normalde Jeep tarzında bir araba alacaktı. Lan bir baktı çok uygun denk geldi. Hayalindeki arabanın aynısını almış. Koltukların derisi var ya, o bile aynı.
Bak o kadar. Yani bu çok önemli. Bak bugün sen bunu abi belirle, kafanda oluştur. Bak misalen bir örnek anlatayım, bir olay. Bir adam var. Kafada şunu düşünüyor. Ulan diyor, her şeyi diyor, parçaya bölebilirsem diyor, bu mantıklı diyor, ben buna erişebilirim diyor. Bir tane dolar var. Dolara bakarak sürekli düşünüyor. Ben bu nasıl bir milyon dolar yaparım? Sürekli. Tavanla abi doları yapıştırıyor. Doların da yanına tabii bir milyon dolar olmadığı için beş tane sıfır ekliyor abi. Pardon, altı tane sıfır ekliyor değil mi? altı mı oluyor sıfır?
altı sıfır.
Hı. O bir doları bir milyon dolar kabul ediyor. Sürekli her uyandığında şak kafada bir milyon dolar. Sürekli artık bunu beynine koydukça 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 şunu düşünüyor. Ben nasıl bunu kazanacağım? Nasıl kazanırım? Ki bizim beynimiz çok değerli bir bilgisayar. Bugün mesela bizim beynimiz eğer somut bir bilgisayar olsa değeri üç milyar dolar olacak bir süper bir bilgisayar. Düşün yani. Ki dünyada şu an öyle bir bilgisayar yok. Yani atomla çalışan bilgisayar olması lazım. Ve adamın aklına şu geliyor. Adam bu arada yazar. Adam diyor ki lan diyor ben diyor bir kitap yazsam diyor. on dolardan satsam diyor, yüz bin kişilik ben milyonerim zaten diyor. Sonra bu hedefi koydu yani. Bir süre bunu gözüne canlandırıyor. En üst sıraya koyuyor hayatında. Aşama aşama kilometre yollarını belirliyor. Mesela diyor ki yayın evleri var diyor. Şu yayın evine diyor ben korsam diyor zaten burada çok satılıyor diyor. Sonra aşama aşama abi hangi yayın evleriyle görüşeceğini belirliyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musun abi? Adamın birinci sırada belirlediği yayın evi var ya. Bir seminer veriyor bir gün bir yerde. Çünkü o adam edebiyatçı, akademisyen falan. Tam da o yayın evinin genel müdürü o seminere katılıyor. Bak düşün bak kafada belli değil bunu abi. Diyor ki ya diyor işte diyor ki Memduh Bey diyor, konuşmanız çok hoşuma gitti diyor. Yayın, bir kitabınız varsa yayın evimize yayınlayalım diyor. Adam ona ulaşmak için yollar ararken yayın evi kendi geliyor yani. E, kitabı bir basıyor zaten bestseller satılanların olduğu bir yayın evi. Adam oradan hayaline kavuşuyor. Yani o yüzden kesinlikle hayalleri küçümsemeyin. Ki bu konuda şunu söyleyeyim. Çok daha önemli bir şey söyleyeyim. Hazreti Osman. Dört büyük sahabeden birisi, doğru mu? Halife, halifemiz. Şunu söylüyor, diyor ki bak. Ben söylemiyorum bak, o söylüyor. Diyor ki Allah kuluna yapamayacağı şeyin hayalini kurdurmazmış. Bak bu kadar. Bak bu kadar. Bunun anlamı ne aslında? Sen bunu eğer zihninde canlandırabiliyorsan Allah diyor ki aslında ya kulum diyor ben bunu senin zihninde canlandırdım. Sen güzelce hedeflerini tanımla, işte erişilebilir yaz, işte planla diyor. Bu dünyada da yaratın. Ki onun için en kolayı. Doğru mu?
Tabii.
Zihninde canlandır. Çünkü zihninde de bir alem var aslında. Orada da bir alem yaşıyorsun. Diyor ki bir de diyor bunu bu alemde yaratayım bir de diyor. Onun için bir zorluk değil ki. Doğru mu abi? O yüzden kesinlikle hayal kurarken kesinlikle sınırsız olun. Yani küçümsemeyin kendinizi. Yazın. Planlayın. Hakikaten uğraşabileceğinizi planlayın. Ya bugün abi NASA'nın yüz kırk milyar dolar bütçesi var. Tamam mı? Bak yüz kırk milyar dolar devletin ayırdığı para. Ve bu adam o kadar yılda çalışmasına rağmen bir füzeyi kaldırıp şuraya koyamamış. Doğru mu? Elon Musk bunu on milyar dolarla yapmış abi. Doğru mu? Öyle değil mi Memduh abi? Ama bu adam bunu yaparken ta on yaşındayken, on bir yaşındayken bu adam bu tarz şeyleri hayal ediyormuş abi. Bu adam Güney Afrika'da doğmuş.
Bölgesindeki bütün kütüphanenin kitaplarını bitirmiş. Artık şey yazıyorlarmış. Diğer yerden buraya kitap gönderin diye adam dilekçe yazıyormuş kaç tane. Adam da çocukken, bak bu adam şu an günümüzde yapacağımız her şeyi çocukken yazmış. Bak onun bir kitabı var şöyle yedi yüz sekiz yüz sayfalık. Elon Musk'ın hayatını anlatan. Okudum, adam da çocukken yazıyor yani. Yazıyor yani. Diyor ki insanlar işte temiz enerji sağlayacak. İşte çocukken bunları hayal ediyor. İşte çünkü enerji yüzünden Afrika'da bir sürü savaş çıkıyor. Adam ondan etkileniyor. Hep diyor bu enerji yüzünden diyor. İnsanların çok daha bedava enerji ulaşabileceği bir şey yapmak istiyor. Bunu yazıyor. İşte efendime söyleyeyim işte ailesi Avrupa'da aslında. Gidemiyor. Diyor ki ya diyor, ben diyor çok rahatla gidebileceğim şey yapacağım diyor. Uzaya insanlar roketle gidiyor diyor. Ben diyor roketle diyor Avrupa'ya gideceğim. Çok kısa bir süre. Adamlar çocukken hayal ediyor. Yani o yüzden bir çocuğun hayalini kesinlikle küçümsemeyecek. Emin ol çocukları aslında biz var ya normal eğitime sokmayalım. Günlük hayattan eğitim verelim. Çok daha başarılı olur aslında. Çünkü ben mesela çocukken bir ağaç çizdim. Mor ağaç abi. Öğretmen geldi kafama vurdu. Mor ağaç olur mu? Ulan Japonya'da oluyor. Doğru mu? Belki biz Japonya'ya gideceğiz seninle. Onu hayal ediyorduk belki o zaman. Ama öğretmen diyor ki yok diyor ağaç yeşil olacak diyor.
Yani.
Dallarda kahverengi olacak. Niye kardeşim? Beyaz ağaçlar da var. Ben beyaz yaptırdım mesela abi. Beyaz ağaç yaptırdım. Mor şey öğretmen kafaya vurdu. Sen böyle ağaç mı olur diyor. Yani orada bile seni sınırlıyor hayalini zaten ama burada biz kendimizi sınırlamayalım diyor. Çünkü hakikaten insanın elinde çok büyük bir güç var. Ya şu yüz yılda insanların yaptığı ilerlemeye bak. bin dokuz yüz yirmi üç yılında desek ki şu oda kadar dolu kitap şöyle bir kutunun içine sığacak. Ne derlerdi bize?
Gülerler, haberler oradan derler.
Ha? Doğru mu? Veya da deseydin ki senin teyze oğlun işte başka şehirde sen buradan bir kutuyla göreceksin onu. Ne derlerdi? Buna cin girmiş derlerdi. Doğru mu abi? Halbuki senin cebine iPhone girmiş yani ama bilmiyorlar yani. Bu tarz şeyler var. Yani bir sürü. Veya işte bu sektörde ya ben milyoner olacağım dedikleri zaman Enes Olgun'a dalga geçmişler. Ya Enes Olgun ya düşün yirmi yaşında bu işe giriyor lan çocuğun hevesini niye kırıyorsun sen? Doğru mu abi? Ben bu işte milyoner olacağım dedikleri zaman abi adama dalga geçiyorlar. Ama adam yirmi üç yaşında bir milyon dolarını kazanıyor. Düşün yani. Bu adam bunu görmüş, inanmış, doğru mu abi? Bu sektör mesela dünyaya çıktığında birçok insan demiş ki böyle bir sektör var mı? bin dokuz yüz elli dokuz yılında Amway'e dava açılmış. Bu nasıl bir sistem? Biz bu sistemi anlamadık diye. Düşün yani. Çok güzel bir sistem, insanlar anlamıyor. Ha sonra davayı kazanıyor ve hayatına devam ediyor. Ama bugün günümüze geldiğimiz zaman mükemmel bir ilerleme var. Hatta o dönemki bilim adamları diyor ki Amway çok hızlı büyüyor. Çünkü Amway o dönemde de manyak bir büyüme yapıyor. Çünkü tek rekor firması. Düşünsene abi. Amway diyor bu şekilde büyüsün diyor. kırk yıl sonra diyor Amway herkese ulaşır diyor. Bir daha diyor Amway diyor kimse bir şey almaz. Amway kırk yıl sonra kapatır diyor. Ha, parayı vurur ama kırk yıl sonra kapatır diyor. Amway kaç yılında kuruldu? bin dokuz yüz elli dokuz. Bu hesaba göre Amway yirmi dört yıl önce kapanması lazımdı. Bugün Amway hala var mı?
Var.
Var. Yılda on milyar dolardan fazla ciro yapıyor mu? Yapıyor.
Yapıyor.
Bak adam bunu bilimsel olarak yapmış.
Ama bilimine tükürüm yani. İnsanın sınırı çok daha fazla abi. Doğru mu? Bugün on gün önce bizim mesela Mars'a gitmekle alakalı bir fikrimiz olabilir miydi? Olamazdı. Ama bugün Elon Musk çıktı abi. Kaldırdı. Götürdü. Mars'a da gidebiliriz diyor adam. Doğru mu? Yani olay bu şekilde. Hani o yüzden bizim de bu işte inanın bana ulaşabileceğimiz imkanların sınırı yok. Ya Dursun abi çok hatırlar ya, biz gece burada on ikide oturuyorduk. Doğru mu abi? Üçümüz ya. Bak üçümüz oturuyorduk. Bunları konuşuyorduk bak. Bak üçümüz oturuyorduk ya şurada bir on kişi yirmi kişi olabilir miyiz ya? Değil mi abi? Hatırlıyor musun? Ya yeter artık ya şurada keşke şöyle bir kalabalık bir etkinlik yapsak. Değil mi abi? Hatırlıyor musun? Dedim abi bunların hepsi olacak. Bak inan bana olacak. Ki biz bir ay sonra hemen yirmi yirmi beş kişilik toplantılar yapmaya başladık. Doğru mu abi? Ki ben yine söylüyorum. Önümüzdeki aylarda biz burayı komple doldurup seminer yapacağız. Yani üst katta elli kişi her türlü alır ama zorlarsak yetmiş seksen kişilik kapasite var. Biz burada seminer yapacağız. Bak gün gelecek, emin olun. Şu Turgut Özal bize küçük gelecek. Anetta Otel'in seminer salonu bize küçük gelecek. Ki benim en büyük hayalim şu. Anetta Otel'in önünde bin kişilik seminer yapmak ve oraya çıkıp anneme alkış atmak. Bak benim hayalim o. Mesela annem çünkü ilk başta bana hep böyle önünde zorluk olmuştu. Yani kontrol bana değildi mesela. Bir sunumda beni yirmi kere arardı. Ben telefonu sessiz alırdım mesela, kapatırdım. Ama yani artık ben başardım. Ha şu anda da zaten bana inanıyor artık bu işi her türlü yapıyor ama orada onu bir gururlandırmak istiyorum mesela. Veya orada mesela işte benim işte ne olacak? Muhtemelen biz orada zaten her türlü Emerald ve üstünde olacağız. Emerald'larımızla beraber çıkıp, örnek veriyorum Abdullah sen o zaman Emerald olacağım belki. İşte Dursun abi, Mehmet abi hep beraber yani. Çıkıp böyle bir elimizi kaldırıp güzelce bir alkışlanacağız. Bunların hepsini biz Çorum'da yapacağız. Normalde Safir Night toplantısı mesela sadece İstanbul'da yapılıyor. Biz onu Çorum'da yaptıracağız abi. Burada beş tane Safir Night, Safir çıksın. Hadi bakayım gel de Safir Night yapılmasın burada. Fatih Yazıcı ben buraya her türlü getireceğim zaten. Şu anki durumda bile gelmek istiyor da ben biraz daha adama mahcup olmak istemiyorum. Hani çünkü adam milyon dolar kazanmış bir adam. O adamı geldiği zaman biz çok iyi kullanmamız lazım. Çünkü her ay abi buraya gel gel diyemeyeceğiz. Ama bunlar da biz burada yapacağız. Sadece şunu söyleyeyim. Küçük küçük taşlar. Her gün işimiz için bir şey yapalım. Her gün, her gün kitap okuyalım. Her gün ürünlerimizi kullanalım. Her gün işimize birinden bahsedelim. Bak her gün. Eğer tüm çevren senin şu an bu işi yaptığını bilmiyorsa, yani üç aylık daha şu an yeni başladım mesela Kemal, senin için demiyorum ama üç aydır dört aydır biz bu işi yapıp da eğer tüm çevremiz şu an bizim bu işi yaptığımızı bilmiyorsa kesinlikle biz bu işi yapmıyoruz şu an zaten. Bizim bütün çevremizin bu işi bilmesi lazım.
Kemal abi baştan bir şey anlatmıyor.
E tamam Kemal abi başlamadı.
E söyleyeceksin tabii ya.
Tabii söylemen lazım. Bilmeleri lazım. Ki yarın bir gün biri de bir iş yaptığı zaman lan bu adamların böyle bir işe git yapalım diyecek. Bugünkü mesela sunum öyle. Ne yapmış? Memduh abiyle Yunus Emre abinin akrabasına bugün iş anlattık. Ya abi.
Evet.
Kemal abi artık Tokatçıdan başladınız diyor.
Ha.
Anlattık derken
Derler. Bir gün anlatmadı ki.
Almanya nasıl alacaksın kardeşim?
anlattık derken ben Hasan Hüseyin'i Van'ın orada konferans salonuna geldi.
İşte.
Başlamadı.
Tamam burada inşallah tamam.
Burada başlasın abi, ne yapayım yani?
İnşallah.
Nasip bu iş.
Sunum çakışmasa onu da kaydını aşağı yapıyorduk da halledeceğiz ama üye kaydını açtık. Şimdi özetle eğitim bu şekilde. Nasıl? Güzel miydi?
Güzel.
Beğendiniz mi? Nasıl?
Güzeldi.
Tamam, bitirelim.